Herkese selamünaleyküm. Uzun zamandır beri video çekemiyordum arkadaşlar, değerli takipçiler. Karşımızda mezarlar açılmış döneminde beş tane bir mezarımız var. Tabii ki burada gözle görülmeyen, açılmamış yapılarımız var. Hatta benim şurada ileride motosikletim var. Motosikletin e, sol tarafı biraz böyle yukarı tümülüs gibi duruyor. Hafif bir yığma var. Orada da bir mezar açılmış. Kayaların kesmesi falan mevcut. E, tabii üstünden e, bir kişi daha oraya girişmiş de açanı açmış, üstünden bir daha açılıyor. O da mantık dışı bir şey. Hatta bir şey unutmuş mu, unutmamış mı gibi galiba. Şimdi bizim buradaki e, anlatmak istediğimiz olay şu. E, burada ben bir yer yakaladım. Yakalamamın sebebi de buradaki bulunan kocamanlık bir sunağımız. Ne kadar kocaman? Galiba otuz santim çapı var. Ayağım içine giriyor. Yani kenarı var yani. Benim ayağım kırk iki numara. Yani rahat kırk beş numara, kırk altı numara girer. Şu kenarını kaplar. O kadar büyük. Şimdi sunağımızı şöyle bir inceleyelim. Şurada gölge var ama şurada bir şöyle bir yön vermiş. Şuradan bir yön vermiş. Şurada da bir murç var. Kamerada belki belli olmayabilir ama şuraya bir nokta vurmuş. İşaretin herhangi bir etrafında şu şekilde bir yön vermemiş. Sadece içinden vermiş. Birinin tabana doğru, biri de yukarı doğru. Ee, çubuklarımla ölçtüğüm zaman Dromos tipi bir yapı çıkıyor. Yani tünelli. O da şu kayanın biraz daha ilerisi. Yani ekinlerin içine doğru yaklaşık bir on metrekare bir odamız var. Girişimiz şu şekilde gözüküyor.
Zaten şurada bir şöyle kanalvari bir durum var. Şurada, şurada şu şekilde bir kanalvari bir durum var. İşaretimiz de şu, burada zaten. Yani bir adım anca, hatta yok. Yani seksen santim, yetmiş santim e, şu kayanın zaten bir giriş. Yani giriş şurada duvarın işaretimiz burada. yetmiş santim, seksen santim anca bir aralığı var işaretle. E, giriş nereden baksanız e, yaklaşık bir e, yani bir buçuk, bir kırk gibi bir genişliğinde geniş bir kapısı var. Şu şekilde devam ediyor. Kayamız orada. Kayamızın ilerisinde oda başlıyor. Odanın bir yarısı da e, ekinlerin içinde. Yani tarlaya giriyor. Hatta burada da bir e, araştırma yapılmış bizden önce. E, şurada hatta karot vurmuşlar. Burada belli zaten. Hatta şurada parçalar da var. İşte karotun borusu, çelik boru. Ee, ama karot nereden vurulmuş, nasıl delinmiş bilmiyorum ama galiba şu e, çakılların altında kalmış diye düşünüyorum. Parçaları bu taraflara doğru atmışlar. Yani bu işaretin e, biraz gizemini araştırmışlar burada da. Çünkü burada beş adet açılmış döneminde mezar var. Onlara baktım, başka da bir açılmamış kaya mezarı yok. Ee, şurada zaten hafif bir yığmayı açtılar. Onu biliyorum. Son zamanlarda, dönemlerde açtılar. Ee, daha açılmadık birçok yerler var. Ama zorlu. Kolay olanları açmışlar. Belli zaten. Burada işaretimiz gerçekten çok güzel, kaliteli. Yani böyle oy, oymalar olması lazım. Araştıracağımız arazide başlıca işaretlerden biri. Arı musallat oldu. Ee, dediğimiz gibi Şöyle baktığımız zaman işaret güçlü, heybetli bir say kayanın üzerine yapılmış. Şuradan tam mezarlara kadar böyle güçlü, kendini gösteren bir say kayamız yok. Ta ki mezarlar hariç. Zaten oraya da oda yapmışlar. Oda kaya mezarlar yapmışlar. Bu bölgede zaten bir bu var. Yani işlenmiş bir burası var. Burada bu şekilde bir koridor var. Dromos tipinde bir mezarımız var. İşaretimiz gerçekten çok kaliteli, muazzam oyulmuş. Yön veriyor zaten. Yani şu şekilde yön veriyor. Sola doğru çapraz odamızı veriyor. E, karotu dönecek olursak karot salmışlar ama yanlış yere salmışlar. Çünkü baktım e, oda mezarının içinde metalimiz mevcut. Boşluğun içindeki metal e, sağına veya soluna, arkasına ve önüne, yani dört büyük, yani dört yönüne manyetik salınım yapar. İşte burada da örneğini görüldüğü gibi e, bu taraf zannedersem güney oluyor. Güneye doğru daha fazla salınım yaptığı için, yani bu yer için bahsediyorum. Daha fazla salınım yapmış buraya. Çubukla bakmışlar. İşte burada oda var. Hop karodusal. Ee, burada bir oda mevcut diye bakmışlar. Ama dediğimiz gibi manyetik salınımının şeyine uğramışlar. Yanıltısına uğramışlar. Asıl yerimiz burası. Zaten kayadan da belli yani bu tarafa doğru saygaya gidiyor hala. Tamam burada da var ama e, işte burayı oda yapan usta kimse buranın daha sağlam olduğunu tespit ediyor ve odanın buraya yapılmasına karar veriyor. Bu yüzden buraya yapmış. Zaten e, şuradaki zaten e, bu şekilde şurada bir işlem var yani. Bu şekilde bir işlem var. Böyle kanalvari bir durum var. Yani bu yerler biraz zor yerler. Hem tespit etmesi çok zor. Yani alelem böyle işte buraya gir demez. Hatta bak şurayı da söyleyeyim. Şurada da bir düzeltme, bir kesme hali var.
Ama buradan değil. Buradan değil yani. Buradan girilmez. Alakası yok. Yani böyle bu şekilde böyle oda mezarlarında alelen giriş burası. Şuradan hop dal gir. Yani değil. Tabii ki de olduğu bulun, bulunan yeri kamufle edecek. Bilmece koyacak. Bu bilmeceyi çözeceğiz. Çubuk kullanmasını iyi bileceğiz. Bulunmaz diye bir şey yok. Ha, derinliği de ölçtüm. iki metre ve iki buçuk metre. Zaten genelde buradaki e, gömü e, mezar gömülerinde, ritüellerinde e, burada iki, iki buçuk metre gibi çıkıyor. Bazen daha aşağıda çıkıyor ama e, genelde taban yani yere yapılmış oda mezarları iki, iki buçuk metre gibi çıkıyor. Daha fazla da zaten uğraşılmaz. Daha fazla da yani üç metreye geçmeyeceğini, geçeceğini düşünmüyorum. Geçmez yani. Geçerse de mineraldir. Kazmaya değmez. Ee, evet. Bugünlük bu kadar. Fazla video atamıyorum. Ee, işimizden dolayı vakit bulamıyoruz. Doğaya pek çıkamıyoruz. Takip etmeyi unutmayın. Herkese bol şanslar diliyorum. Nasipler diliyorum. Hayırlı günler.